Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Survival Games oynayacağız. Yeni kanalımızın ilk videosu olduğu için bir like atmanız gelirse çok sevinirim. Hemen oyuna geçelim arkadaşlar. Oyuna gireceğim. Girdim bile. Hemen şöyle bekleyelim. İki buçuk dakikamız var arkadaşlar. Videoyu durdurup geliyorum. Geldim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Hemen başlayalım. Uhu. Bu arada arkadaşlar kit seçme özelliği gelmiş. Ee, on dört on dörtte oynuyorum. on dört nokta bir de değilim. Biliyorum on beş nokta bir build bir çıktı arkadaşlar. Ee, ben A P K yükledim. Ee, Android Oyun Kulüp'ten. Size de söyleyeyim, söyleyeyim yani. Hemen şöyle chest'in olduğu yerlere doğru gidelim. Seçim. Archer modunu seçiyorum. Hep bu mod geliyor. Şey, pardon. Archer yani kit kiti seçiyorum. Archer kitini seçiyorum. Hep bu kit geliyor arkadaşlar. Nedenini anlamadım. Biliyorsanız yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şöyle. Gidelim. Ben şöyle gitmek istiyorum. Ses belki özür dilerim. Ayağımı vurdum duvara. Hemen şöyle chest'imizi açalım. Şöyle şunları bırakalım. Şunu alalım arkadaşlar. Hemen şöyle giyelim. Hop. Çok hızlı olmam gerekiyor. Saatimize bakalım. on üç sıfır dört arkadaşlar. Okula gitmem lazım. Size video yetiştiriyorum arkadaşlar. Bu arada yeni kanalımızın ilk videosu olduğu için bir like atmanızı gelirse çok arkadaşlar. Ben şöyle bir etki giyelim. Laga bak. Kim olan diyor. Arda'ya buradan selamla. Neden takım oluyorsun ya? Oh my gosh. Bilmiyordum vallahi arkadaşlar. Ya geliyorum. Şöyle onu. Ova. Ova. Diamond. Diamond. Şimdi şunu bırakıp hemen şunu alalım. İyi olur. Yarı ölümsüzlük olduk. Ölümsüz. Ölümsüzlük ne ya? Ölümsüz olduk arkadaşlar. Hemen gidelim. Şöyle buradan aşağı inelim. Hmm. Videoya daha fazla tutmadan hemen Diamond seçebiliriz. Belirtebilirsin diyor. Buradan ona da selamlar. Arkadaşlar. Hemen şöyle ölümsüz olduk. Şöyle şuraya gidelim. Bunu yeni öğrendim arkadaşlar. Bilmiyordum.
Şöyle çıkalım. Güzel. Yer altında bu arada. Ben şöyle geleyim. Orada olabilir diye düşünüyorum ama. Evet, şurada set var. Hmm. Diamond çıksa iyi olur. Arkadaşlar. Şöyle atalım. Bir saniye. Diamond. Ben şuraya seçmemiz lazım. Yunus oynuyor. Üç tane adam var. Geliyor şerefsiz. Yürü git ya. Bırak ben kendi halimde geziyorum işte. Değil mi arkadaşlar? Bu şerefsizler ok var. Gel lan. Hop bay bay. Atlayacağım ki ben ya. Gel gel Furkan gel gel gel. Anam şerefsiz vurdu. Kaç kaç kaç. Hop. Ee. Gel gel. Lan. Allah kla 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 kla. Adam lagır ya. Keserim lan böylesini. Gel lan Ayberk. Gel gel. Tim işareti yapalım da. I believe I can fly yapayım mı arkadaşlar? Hayırdır lan? Hayırdır oğlum biz. Okey. Anam. Adam iyi oynuyor lan. Çok. Küstüm be. İşte bu arkadaşlar. Hemen hemen hemen. Gel, gel, gel. Ya Tufan arkadaşlar kim var ya? Kim? Hayır ölme. Hayır. Ya hangi şerefsizdi bakayım. Bir dakika. Şerefsizdi ya. Dedim size kim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda burada sonuna gelelim. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorum atın. Bu hatadan dolayı da yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.